Pardon, merhabalar. Çiçeği annenize mi verirsiniz yoksa kız arkadaşınıza mı?
Anneme veririm.
Annenize verirsiniz bu çiçeği.
Evet.
Peki kız arkadaşınız?
Ya kendisine de vermek isterim ama annem benim için daha değerli.
Anneniz daha değerli.
Ama şu an ben senin yanındayım yani. Annen yok yanımda yani. Şu an çiçek bana veriliyor yani.
Tamam da yani anne ayrı kutsal bir kelime yani anneme verirdim ben.
Ama şu an çiçek benim yanımdayken sana veriliyor ama. Salak mısın sen?
Ne yapayım ben? Sen şu an çok saçmaladın. Annem benim için daha değerli yani ben anneme veririm.
Tamam, tamam da şu an sen benimle sevgilisin.
Kusura bakma.
Annenle sevgili değilsin yani.
Olabilir ama benim ilk aşkım annem. Yani bu durumda ben annemi seçerim yani ben açık konuşan bir insanım. Annem benim için daha değerli. Anneme verirdim yani.
Bana veriliyor bu çiçek. Farkındaysan.
Ama bir soru soruldu. Annenize mi verir, verirsiniz yoksa sevgilinize mi? Ben anneme veririm.
Annenizin te- Peki şunu sorayım size.
İlk önce bana verebilirdin yani.
Peki size bir telefon versem babanıza mı verirsiniz yoksa erkek arkadaşınıza?